Arazi aracına çarptı. Arazi aracı da savrulup diğer araca.
Samsun'da 3 aracın karıştığı zincirleme trafik kazasında bir kişi yaralandı. İlkadım ilçesi 100. Yıl Bulvarı'nda kayganlaşan yolda fren yaptıktan sonra kayan otomobil E.E. idaresindeki pikapa çarptı. Çarpmanın etkisiyle kontrolden çıkan pikap da başka bir otomobile çarparak refüje çıktı.
Yani ışıkla beraber geldi. Bizler frene basınca kayması zaten bir oldu. Kaymayla beraber direkt çarpışma söz konusu oldu.
Kazada yaralanan bir kişi hastaneye kaldırılarak tedavi altına alındı. Kaza sonrası tek şeridi trafiğe kapanan yol, otomobillerin çekici marifetiyle yoldan kaldırılmasıyla tekrar trafiğe açıldı.
Bir tane yaralı ya. Bayağı şoför zaten. Göğsünde bir sıkışma oldu herhalde şeyden, airbag patlamasından dolayı. Onun şeyle beraber ambulansla hastaneye kaldırıldı.